Pamuk mu daha ağır, iki yüz elli gram demir mi?
<laughs> Ya usta, bak ben sıradan bir adam değilim. Benden <laughs> biraz daha ciddi konuş. <laughs> Demir daha ağırdır.
Demir.
Evet.
Emin misin?
Evet.
Sence?
İkisi de aynıdır.
İkisi de aynıdır diyor.
Ama tartıp da bakacağız. <laughs> Tartmadan olmaz.
Bence iki yüz elli gram demir.
Niye?
Ya bizim göre demir daha ağırdır abi. Demir daha boyut.
Demir.
Ya pamuk iki yüz elli gram bir araya gelmez bence. Demir, Demir daha ağırdır abi.
Sence hangisi ağır ama? Demir. Sence?
Demir, demir ağırdır Rize'de.
Demir.
Evet.
Emin misin?
Eminim.
iki yüz elli gram demir mi daha ağırdır yoksa iki yüz elli gram pamuk?
Pamuk.
Pamuk. Eminsin yani.
Bence ters köşe yaptın, o yüzden direkt pamuk demek istedim, hiç düşünmeden.
İkisi de aynıdır.
İkisi de aynıdır. Pamuk mu demir mi?
Demir, demir.
Demir daha ağır.
Evet, evet, evet.
iki yüz elli gram demir mi daha ağırdır yoksa pamuk mu?
Güldürme beni.